Insta'dan yayın açıyor.
Parlaklığı kıs da arkadakiler görmesin.
Şomazom Instagram'dan açıyor. Nereye gitti lan? Keşke TikTok'ta açabilseydim var ya oradan.
Oradan güzel şey gelir.
Oradan gelirdi.
Kimse izlemez ki. Bitti zaten ilk yarı.
Oğlum bir kişi bile yok.
Takımımızda oyundan çıkan oyuncu Robert Blumbergs. Giren oyuncu Sadık Kabaca. Takımımızda oyundan çıkan oyuncu Buğrahan Tuncer. Giren oyuncu Göksenin Köksal.
Kalitesi nasıl acaba lan? YouTube'a bir girsene bakalım nasıl?
Ne adı?
Ben ne bilmiyorum. İnstaPanelx midir ne midir?
Şeyin YouTube kanalı.
He. Ver ben gireyim lan. Belki giremez. Vay amına koyayım. Yok lan çıkmaz çıkmaz.
Biri çıktı.
Bu kim amına koyayım?
Umut Final çıktı.
Jermaine Love.
Kimse yok zaten lan, kapatıyorum ben. He yaz yaz.
Galatasaray.
Mola, time out.
Basket Galatasaray çizgi
Çekmece.
Basketbol.
Basketbol.
Canlıya gir.
Canlı ya.
Yandan nasıl görünüyor?
Bitti.
Dur lan bakayım kalitesi nasıl? Samet!
Kalitesine bakayım, daha yeni geliyor. Samet dedi şimdi. Başlayacak.
iPhone'un kalitesi böyle demek ki. Ama güzel çekiyor yine, kalitesi var bak. Yeah! Bir de şuna bak.
Abone oldum.
Oğlum abone niye alıyorsun? Çık amına koyayım. Abone olma siktir et.